15 Mayıs sabahı diyelim ki siz seçildiniz, koltuğa oturdunuz. İlk icraatınız ne?
KIZILAY BAŞKANINI GÖREVDEN ALACAĞIM. Anında. İlk görevden alacağım kişi o. Depremde çadır satan utanmazlık gördük biz. Yüzsüzlük gördük. İlk işim onu görevden almak olacak. Kimi yargıya göndereceksin, kimi yargıyı göreve davet edeceksin. Ben kimseyi yargılayamam. Öyle bir hakkım yok. TÜİK yetkililerini yargıya göndereceğim. Suç duyurusunda bulunacağım onlar hakkında. Görevden alacağım ilk kişi Kızılay Başkanı. Yargıyı göreve davet edeceğim ilk kurum TÜİK olacak.
Emine Ülker Tarhan'a bir teklifte bulundunuz mu?
Hayır.
Düşünüyor musunuz?
Hayır, Ülker Hanım siyaseti bıraktı.
Şimdi siz Millet İttifakı'nı HDP üzerinden eleştiriyorsunuz. Bu eleştirileri yaparken Sırrı Sakık çıktı, dedi ki Muharrem Bey bizi konuşturmasın. 2018'de Cumhurbaşkanlığı adaylığı öncesi Kürtlere verdiği sözleri ana dilde eğitimden tutun da biz biliyoruz. Kapılı kapılar arkasında bizimle görüşüp seçime gelince Kürt düşmanlığı yapmak ayıptır dedi size.
Bir, ben Kürt düşmanlığı yapmam. Ben o konuda çağdaş bir insanım. İnsanların etnisitesiyle, mezhebiyle, ırkıyla, doğum yeriyle hiç ilgi alanıma girmiyor bunlar. İkincisi, ben Sırrı Sakık'la parlamento çatısı altında hariç hiçbir yerde görüşmedim. En fazla denk geldiysem havaalanında VIP'de denk gelmişimdir. Onunla öyle bir görüşmem yok.
2018'de Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettiniz siz değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Evet ettim.
Demirtaş konusunda bugün fikriniz değişti mi?
Hayır, bak nasıl ettiğimi anlatayım işte. Orada da bir yanlışlık var. Şimdi YSK açıkladı. Dedi ki Muharrem İnce sen aday olabilirsin. Selahattin Demirtaş sen de aday olabilirsin. Tayyip Erdoğan sen de aday olabilirsin. Temel Karamollaoğlu, Meral Akşener, Doğu Perinçek 5 tane aday açıkladı. YSK dedi ki bu adaylar aday olabilir dedi. Ben Sayın Akşener'e gittim. Sayın Karamollaoğlu'na gittim. Sayın Erdoğan'a gittim. Sayın Demirtaş'a da gittim. Ben böyle gittim. Adaylara gittim. Yani bu ülkenin Yüksek Seçim Kurulu birine sen aday olabilirsin demişse onu ziyarete gittim. Şimdi de bugün buraya gelirken Sinan Oğan beni aradı. Ziyarete gelmek istiyorum dedi. Dedim ben Cuma günü Rize'de olacağım. Cumartesi Ankara'da olacağım. Beklerim dedim. Sinan Oğan da beni ziyarete gelecek. Ben Sinan Oğan'ı da ziyaret edeceğim. Süreç içinde Erdoğan'ı da ziyaret edeceğim. Sayın Kılıçdaroğlu'nu da ziyaret edeceğim. Adayları ziyaret ettim. Demirtaş'ı da aday olduğu için ziyaret ettim.
Ama Demirtaş'ın cezası ile ilgili de bir takım eleştirilerde bulunmuştunuz siz. Ben yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Hayır şöyleydi. Onu da
Hem Kavala ile hem Demirtaş'la ilgili.
hayır iki video yayınladılar. Benim cümle FETÖ'cüler benim videomun yarısını kestiler, yarısını yayınladılar. Ben dedim ki o kampanya döneminde ya arkadaş dedim Selahattin Demirtaş'a aday olabilirsin demiş YSK. O zaman aday yapmasalardı.
Aday olmuşsa dedim, salın kampanyasını yapsın. Kampanya bittikten sonra suçu varsa hapse tekrar atarsınız dedim. Kampanyasını yapsın. Yarış adil olsun dedim. Yoksa ben serbest kalsın, tutuklansın böyle bir şey demedim.
Şu an nedir görüşünüz Demirtaş'ın tutukluluğuyla ilgili?
Aday olursa kampanyasını YSK onu aday yaparsa kampanyasını dışarıda yapabilmelidir.
Yok, ben bireysel olarak şu anki durumuyla.
Ben hakim değilim, savcı değilim. Adil yargılanmasını istiyorum. Adil yargılandığına inanıyor musun diye sorarsanız inanmıyorum. İnanmıyorum adil yargılandığına.
Benzer eleştiriyi Kavala için de yapıyor musunuz?
Onun da adil yargılanmadığını düşünüyorum. Ama ben siyaset insanıyım. Serbest bırakılsın ya da tutuklansın demek bana yakışmaz. O mahkemelerin işi. Ama adil yargılanmadıklarına inanıyorum.
Millet İttifakı Sayın İmamoğlu'nu ya da Sayın Yavaş'ı aday gösterseydi de aday olur muydunuz?
Bu soru yani cevapsız bir soru olur. O geçmiş o konu.
Yok, cevabı var da siz vermek istemiyor olabilirsiniz. Bir cevabı var tabii yani.
Hayır yani o hayır geçmiş bir konu o. O geçmiş bir konu.
Sizin mesela biraz önce bana izin vermediniz o soruyu sormama çünkü ben yanlış bildiğimi söylüyorsunuz. Ben kabul ederim. Soru çünkü ifade size ait. Sizden daha iyi kimse bilmez. Bu Kemal Bey'in genel başkanlığı diyorsunuz. Ben Cumhurbaşkanlığı. Onu geç diye bir cevap vermişsiniz siz. Size böyle bir soru sormuş bir gazeteci. Galiba Mehmet Akif sormuş. Siz de onu geç, o geçmişte kaldı demişsiniz.
Yani demişimdir. O ama CHP Genel Başkanlığı içindir o.
Peki CHP Genel Başkanlığı için.
Evet.
Şimdi yarın öbür gün bize bugün verdiğiniz sözlerden biri için de ileride onu geç, o geçmişte kalmış demeyeceğinizi nereden bileceğiz?
Hayır başka bir konu. Biri şimdi siz diyorsunuz ki onun karşısında Cumhurbaşkanı adayı olmam dedi. Ya Kemal Bey hiçbir zaman Cumhurbaşkanı adayı olmadı son 1,5 aya kadar.
Yok yok, konum bu değil benim. Konum sizin ilkesel olarak verdiğiniz yanıt.
Hayır. İlkesel olarak doğru yanıt veriyorum. Bakın. Doğru yanıt veriyorum ben. Kemal Bey 13 senedir koltukta oturuyor. Son 1,5 aydır Cumhurbaşkanı adayıyım dedi. Ondan önce hiç adayım demedi ki.
Ama sizin herhangi bir soruya onu geç, o geçmişte kaldı diye cevap vermeniz. Şimdi bugün bize birçok vaatte bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela
Onu geç dedim. O soruyu yanlış soruyorsun dedim.
ha, o geçmişte kaldı demediniz. Bu söylediğim şey.
Hayır yanlış soruyor. Onu geç dedim. Yanlış soruyorsun dedim.
Tamam. Şimdi bu Zonguldak milletvekili adayınızın dans ederken videosu çok konuşuluyor. Kızdınız mı ona?
Yo. Şenlikli bir çocuk yani. Biraz medyatik olacak. Zonguldak 5 milletvekili çıkarıyor. Arkadaşımız da 5. sırada. Valla Zonguldak'ta Memleket Partisi 5-0 yaparsa ben de biraz uğraşacağım. Meclis başkanı da biraz uğraşacak ama 5-0 yapamayız herhalde.
Yerel seçimler sonrası HDP'ye teşekkür edilmeli diye CHP'yi eleştirmişsiniz. Şimdi CHP'yi HDP ilişkisi yüzünden eleştiriyorsunuz. Bu çelişki değil mi?
Hayır değil. Yani ben siyasetteki görüşmelerin halkın gözünün önünde yapılmasını isterim.
Yani 2019 seçimlerinde HDP aday çıkarmadı. CHP'nin adaylarını destekledi. Teşekkür etmek lazım. Biz oyu herkesten isteriz. Yani hatırlayın 94 seçimlerinde Sayın Erdoğan İstanbul'da genel eve gitmişti oy istemeye ve bu çok övgü dolu bir sözle anlatılmıştı. Sen yadırgıyor musun diye sorarsan asla yadırgamıyorum. Doğru bir iş yapmış. Yani oy herkesten istenir. HDP'den de istenir. Hiçbir sıkıntı yok bunda. Eğer aday çıkarmayıp sizi desteklemişlerse, siz de kazanmışsanız teşekkür etmekte hiçbir sakınca görmüyorum.
Siz Millet İttifakı'nın 7 Cumhurbaşkanı yardımcısı aday olmasını eleştiriyorsunuz. Size bir soru var dışarıdan, yani izleyicilerimizden biri soruyor.
Evet.
Siz kaç Cumhurbaşkanı yardımcısıyla?
Bir Cumhurbaşkanı yardımcısı, 13 bakan.
13 bakan.
13 bakan, 13 kurul. Kurullarda 7'şer kişilik olacak. Hepsinin çalışmasını yaptım, merak etmeyin. Kafam çok net.
Şimdi CHP'nin, yani Millet İttifakı'nın içerisindeki yapıyla ilgili eleştirileriniz bir yana, ben şeyi çok merak ediyorum. İşte biraz önce de bahsettiniz de ya dünyanın konuştuğu geleceğe dair bir takım konulardan bahsediyorsunuz. İşte kuantumdan bahsediyorsunuz, nanoteknolojiden bahsediyorsunuz.
Evet.
Sizin bu anlayış, işte milli eğitim, ya siz öğretmensiniz bir kere.
Evet.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Sizin Milli Eğitim Bakanınız kim? Kafanızda böyle biri var mı? İsim açıklamak sana süper olur.
Tabii ki var. Tabii ki var.
Böyle biri var mı?
Bizim Milli Eğitim Bakanımızın işi çok zor tabii. O işi ben çok iyi bildiğime inandığım için onun işi çok zor. En zor onun işi olacak. Çünkü ben bu ülkenin çocuklarına 4 şey söylüyorum. Bakın 4 şey. Bir, benim Cumhurbaşkanlığımda ucuz et yiyeceksiniz. Çocuklar et yiyecek, balık yiyecek, yumurta yiyecek. Birincisi iyi beslenecekler. Çünkü tarımı destekleyeceğiz. Çünkü milli gelirin %2'sini tarımı desteklemeye ayıracağız. Birincisi iyi beslenecekler. İkincisi iyi okullarda okuyacaklar. İyi okullarda. En iyi okul eve en yakın okuldur. Okulların niteliğini, eğitimin niteliğini arttıracağız. Bunu yapacağım. 3, yurt yapacağız. Bütün üniversite öğrenciler 2 kişilik yurtlarda kalacak. Sözüm, öğretmen sözü bu. Tarikat yurtlarına bu çocukları muhtaç etmeyeceğim.
Kapatacak mısınız bunları?
Bir yurtta ister Çağdaş Yaşam'ın, ister Atatürkçü Düşünce Derneği'nin, ister bir tarikatın yurdu. Bir yurtta bir çocuğa bir taciz, bir tecavüz olursa dozerle yıkarım orayı. Ne kapatır?
Evet de ama şimdi bu ikisini nasıl yan yana getirdiniz Allah aşkına?
Ne olursa bakın çocuklara.
Ya Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'yle bir tarikatın yurdu nasıl bir araya getiriyorsunuz Muharrem Bey?
Hayır hayır bak ben
Tabii söylediğiniz doğru. Çocuğun kılına zarar geliyorsa yıkın orayı da.
çocuğun kılına zarar geliyorsa onu söylüyorum.
Evet de şimdi ama yani bu ikisi yan yana gelmez, yapmayın.
Ama hayır gelmiyor bak ben yan yana getirmiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Yani Aman buraya dokunmayayım, bu tarikatın şu kadar oyu var falan hiç ilgilenmem. Onu anlatmak istedim. Kim olursa olsun ayırmam dedim yani. Kim olursa olsun. Çocukların kılına zarar gelirse öyle yok tarikatmış 200 bin oyu varmış hiç tanımam. Yıkarım. Kim olursa olsun tanımam. O anlamda söyledim. Yoksa tabii ki yan yana getirmiyorum ikisini. Kim olursa olsun aynısını yaparım. Bir diğerde de çocuklara iş bulacağım. Bakın.
Şu milli eğitimle ilgili bana öğretmen Muharrem İnce olarak şey söylesenize. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Şu an gözünüze en çok ne batıyor? Milli eğitimle ilgili neyi değiştirmek istiyorsunuz?
Eğitim çökmüş durumda. Eğitimde iş barışı bozulmuş durumda. Yani bir sendikanın yöneticileri hepsi yönetici. İktidara yakın bir sendika var. Oranın üyesiyseniz şu anda iş barışı bozulmuş durumda. Liyakatsizlik had safhada. Ya mesela bir öğretmen olsanız sınıfa girmek istemezsiniz. Yani müdüre bakacaksınız. Branşını bilmez, matematik bilmez. Hiçbir şey bilmez, adam senin yöneticindir. Sana sicil doldurur. Orada çalışmak istemezsin. Ya bu ülkenin mühendisleri buradan kaçıyorsa neden kaçıyor biliyor musunuz? Yani Boğaziçi mezunu çocuk neden kaçıyor? Getiriyorlar başına sırf badem bıyıklı diye yönetici yapıyorlar. Çocuk da bunalıyor ve gidiyor. İşte bu ülkede bakın bu liyakatın önünü açarsak, liyakatlı insanları köşe başlarına getirirsek sorunu çözeriz. Bakın bir Türk şirketi, gençlerden oluşan bir şirket. İngilizce dil öğretimi üzerine bir uygulama geliştirdi biliyor musunuz? Yüz binlerce insan buradan İngilizce öğrendi. Çinli bir firma, bir şirket bunu çaldı. Çinli şirket bunu çaldı.
Evet.
Apple Store'a yükledi. ABD'li olan bu firma da buna müsaade etti. Yani ortada bir emek hırsızlığı var. Emek hırsızlığı var. Ya Çinli çaldı, ABD'li göz yumdu. Ya bu çocuğa sahip çıkacağım ben. Bu çocuklara sahip çıkacağım. Cumhurbaşkanının görevidir bunlara sahip çıkmak. Cumhurbaşkanının görevi oğlunun vakfına sahip çıkmak değildir. Cumhurbaşkanının görevi bu şirkete sahip çıkmaktır. Bunlara sahip çıkacağım. Girişimci bütün çocuklara. Benim Cumhurbaşkanlığımda çocuklar marka üretecekler, tasarım yapacaklar. Geleceği konuşacağız. Geleceğin mesleklerini konuşacağız. Bunları yapacağız. Mesela onlarla bir araya geleceğim. Sarayı onlara tahsis edeceğim. Bu ülkenin en akıllı evlatlarına, ilk bine girenlere, Ar-Ge merkezi olacak. Oraya belli zamanlarda gideceğim. Evet çocuklar, güneş pillerini nasıl geliştiririz? Evet çocuklar, nereye gitmek istiyorsunuz? Nereye gideceksiniz doktora yapmaya, yüksek lisans yapmaya? Para burada diyeceğim, devlette var, Türkiye Cumhuriyeti'nde var. Ben size parayı vereceğim, merak etmeyin, hiç korkmayın.
Hiç korkmayın, size ben devletten parayı vereceğim. Ama okuyacaksınız, tahsilinizi yapıp bilginizi, görgünüzü arttırıp memlekete geri döneceksiniz. Hizmet edeceksiniz. Yani yeni kurulmuş Cumhuriyet, 1925'li yıllar. Sadi Irmak, üniversite öğrencisi daha, yurt dışına gönderiliyor. Sirkeci Garı'nda elinde bir bavulla bekliyor ve Sadi Irmak tedirgin. Acaba diyor bu yeni kurulan devlet beni unutur mu? Bana para gönderirler mi? O arada bir telgraf geliyor. Mustafa Sadi, Mustafa Sadi, daha soyadı yok. Buyurun diyor, telgrafım var diyorlar. Atatürk'ten bir telgraf geliyor. Mustafa Sadi, seni bir kıvılcım olarak yurt dışına gönderiyorum. Bir alev topu olarak geri döneceksin. Gözlerinden öperim Mustafa Kemal Reisi Cumhur. İşte bu. 2 yaşındaki bir cumhuriyet yaptı bunu. 100 yaşındaki bir cumhuriyet bunun alasını yapabilir. On binlerce çocuğumuzu eğitime gönderebiliriz. Bu çocukları ama o çocuklara moral vermek lazım. O çocuklara özgürlük ortamı yaşatmak lazım. O çocuklara milli gelirin %5'ini Ar-Ge'ye ayırmak lazım. Bakın bunu yaparsak 3-5 yıl içinde Türkiye uçar. İngiltere'nin, İtalya'nın yaş ortalaması 50'ye yakın. Bizim 32. Yaratıcı nesil bu. Eleştiren, sorgulayan, tarih bilinci olan bu nesli yetiştirebiliriz. Buna inanıyorum ben. Yani Çin, milattan 2-3 bin yıl önce söylenmiş sözler var. Bir yıl öncesini düşünüyorsanız, bir yıl sonrasını düşünüyorsanız pirinç yetiştirin. 10 yıl sonrasını düşünüyorsanız ağaç yetiştirin. 100 yıl sonrasını düşünüyorsanız insan yetiştirin diye. İnsan yetiştireceğiz biz.
Muharrem Bey, LGBTİ hakları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onların eğilimleri o şekilde. İstedikleri gibi yaşayabilmeliler. İstedikleri gibi şiddete uğramamalılar. Aşağılanmamalılar. Tercihleri de demiyorum. Eğilimleri o yöndeyse kimseyi ilgilendirmez diyorum. Ve rahat bırakmak gerekir. Diğer bireyler nasıl yaşıyorsa bu toplumda onlar da o şekilde yaşamalılar diyorum.
LGBTİ görünürlüğü aile yapısını tehdit ediyor diye bir şey söylediniz mi siz?
Öyle bir cümlem yok.
Yani bir sosyal medyadan bir izleyicimiz sormuş.
Evet.
En çok size sorulan soruyu sormak zorundayım. Yani 100 kere falan cevapladınız ama ben de sorayım, belki fikriniz değişmiştir bu süreçte. Sayın Erdoğan'a yönelik çok sert eleştirilerle bulduğunuz için insanlar hep aynı soruyu soruyor bence. Yani sadece Kılıçdaroğlu'na değil, Erdoğan'la ilgili de biraz önce söyledikleriniz ciddi eleştiriler. Adaylığınız tam da muhalif seçmenin size anlatmaya çalıştığı gibi bir şekilde Sayın Erdoğan'ın seçimi kazanmasına sebep olursa ne yaparsınız?
Ben ona olmayacağını düşünüyorum. Bunu bana soracaklarına Sayın Kılıçdaroğlu'na sorsunlar. 17 parti.
11 Büyükşehir Belediyesi, gazeteler, televizyonlar, trilyonlarca lira para, bu kadar örgütler, 100 yıllık parti, 17'si, bir sürü belediye, sınırsız imkan. Bununla seçim kazanamıyorsun da ben bir otobüs, bir telefonla siyaset yapıyorum. Bedeli niye ben ödeyecekmişim? Kılıçdaroğlu ödesin. 10 kere kaybetmiş, 11.ye bir daha kaybetsin. Niye ben ödüyorum ya? Demokrat, bu ihale mafyası mı bu? Bu seçime benden başka kimse giremez. Hani bazı ihalelerde oluyor ya. Topuğuna sıkarım bu ihaleye girersen. Seni suçlarım. Bu seçime girersen seni sonra seçimin sebebi buydu diye suçlarım. Hadi ya, tam ihale mafyası usulü bu. Bu seçime gireni topundan vururum. Demokratik hakkımı kullanıyorum. O kadar imkanla git kazan o zaman. %60'la kazanıyormuşsun, ben de 2'ymişim. 58'le kazan, ne yapayım? Öyle bir dünya yok. Kendine bakacaksın. O kadar imkanla kazanamıyorsan kendine bakacaksın. Beni ne suçlayacaksın?
CHP listeleri daha açıklanmadan günler önce bu 9 Nisan'da kıyamet kopacak dediniz siz.
Dedim.
Bu listelerle ilgili size CHP içinden bilgi mi sızdırıldı? Nereden biliyordunuz?
Hayır, tahmin ediyorum ben. Karga sesiyle bülbül sesini ayırt etmek için müzisyen olmaya gerek yoktur. Bugün Beylikdüzü'ne giderken bir bina gördüm. Yanımdaki arkadaşlara dedim ki ya bu binanın dedim. Bu şehrin bağrına saplanmış bir hançer olduğunu anlamak için mimar olmaya gerek var mı? Mimar olmaya gerek yok. Ben dedim 9 Nisan'da kıyamet kopacak dedim. İşte gösterdim demin 77 kişi. CHP'nin 130 milletvekili var. Yarısından fazlası. Bakın bir şey söyleyeyim size. Bunlar seçim oldu mu pazartesi günü istifa edecekler CHP'den. CHP parlamentoda ana muhalefet olamayacak. Parlamentoda. Yazık değil mi?
Bu sizin öngörünüz. Yani bu sizin yorumunuz.
Ne öngörüsü göreceksiniz. Göreceksiniz.
Olursa ne yapacaksınız Muharrem Bey? Tam tersi.
O ya, ama bakın göreceğiz yani bunların. Bu 77'nin 40-50 tanesi seçilecek. Ayrılacaklar pazartesi günü.
Peki söylediklerinizin tam tersi olursa ne yapacaksınız?
Şu ana kadar öngörüleri en yüksek siyasetçi benim. Şöyle bir geçmişe bakarsanız öngörüleri en... Dokunulmazlıklar konusunda Sayın Kılıçdaroğlu'yla ters düştü. Yapma etme dedim. Ben hayır oyu verdim, o evet oyu verdi. Önce HDP'lileri tutukladılar, sonra CHP'lileri tutukladılar.
Bu arada Cumhuriyet Gazetesi'nden bir açıklama geldi. Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Büyüksipahi göndermiş. Sayın Muharrem İnce'nin canlı yayında muhalif medyayı başta Cumhuriyet olmak üzere muhalif medyayı hedef aldığını üzülerek izlemekteyiz. İddiaları ne yazık ki gerçek yanı yoktur. Kendisini hedef almamız veya...
Tam bir yalan söylüyor.
Bir dakika durun açıklayayım.
Hiç kusura bakmasın.
Ya bir saniye müsaade edin ya.
Yani hiç kusura... Ben...
Tamam da cevabını bir okuyayım adamın ya.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ya bırakın işte bitireyim yani. İddiaların ne yazık ki gerçek yanı yoktur. Kendisini hedef almamız veya ona yönelik bir algı oluşturmaya çalışmamız anlamsız iddialardır.
Arkadaşlar o aldığınız şeylerde Cumhuriyet Gazetesi'nin şeyini bir getirin bana.
Yayından kaldırıldığını söylediği haber yanlış olduğu tespit edildiği için yayından kaldırılmıştır. Doğru sayfa konulmuş veya 3,5 saatten fazla ana sayfada tutulmuştur diye bir açıklaması var.
Evet.
Burada bütün iddialara aynı şeyi yapıyoruz. Burada da meslektaşımızın gönderdiği açıklamaya Sayın Muharrem İnce'nin cevap olarak söyledik.
Bu bir değil iki değil. Bakın Candaş Bey, bu bir değil iki değil. Ben Ankara temsilcisi Sertaç Bey'i uyardım. Bakın dedim, bu Cumhuriyet kasıtlı haberler yapıyor. Yazık dedim, ben 10 yaşından beri okuyorum bu gazeteyi. Ben öğrenci harçlığımı verdim bu gazeteye. Yapmayın dedim ya. İlhan Selçuk'un Cumhuriyeti'ne bu yakışmaz dedim. Yazarları öldürüldü dedim.
Yanıt vermiş oldu. Siz de söylediniz üstüne.
İstanbul'da kaynaklanan bir durum var. İstanbul ekibi ısrarla böyle haberler yapıyor. Yani bir değil iki değil. Her gün böyle bir haber var. Ya ben öğrenci harçlığımı verdiğim gazeteye hakkımı helal etmiyorum ya. Böyle bir şey olur mu? Her gün bir yalan haber var.
Bir şey sorusu vardı, onu size soracağım ya.
Buyurun.
Bir yine iktidara yakın bir iş adamının sizin sınıf arkadaşı olduğunuz, önceki seçimlerde maddi destek aldığınız, bunlar sosyal medyada çok dolaşıyor. Bunlar doğru mu?
Kim o ya? Yok öyle birisi ya.
Yani hiç sınıf arkadaşlarınız arasında böyle ismi çok geçen öyle biri var mı iktidara yakın?
Vallahi benim ilkokul, ortaokul, lise, üniversite en şöhretlisi benim. Benden daha şöhretlisi yok.
Size kim oy veriyor? Baktınız mı? Yani mesela buraya AK Parti Genel Başkan Yardımcısı geldi. Dedi ki daha önce hiç oy vermemiş muhalif genç insanlardan oy alıyor dedi. Çünkü onlar bir de verilere dayalı olarak konuşuyorlar.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Siz de baktınız mı? Seçmen kitleniz kim?
Hiç bir 30 yaş altı. İki, sandığa gitmeyenler. Üç, geçmişte AKP'ye oy vermiş, Erdoğan'a oy vermiş ama bugün fakirleşmiş. Onlar. Üç, Kılıçdaroğlu'nun antidemokratik uygulamaları, partide ön seçimi falan kaldırması, ona kızanlar. Bunlardan oy alıyoruz biz. Çiftçilerden oy alıyoruz. Öğrencilerden oy alıyoruz. Yani isterseniz bir gün sizi davet edeyim. Gençlerin olduğu, üniversitelerin olduğu şöyle bir sokağa girelim. Anlarsınız yani.
Bugün bizim Kafa TV'deki bir video editör arkadaşımız var, Eray. Onunla konuştunuz. O da bayağı Sayın Erdoğan'a oy veren bir genç arkadaşımız.
Evet.
Size oy vermeyi düşünüyor. Ama çok da sizi çok iyi tanımadığı için emin değil. Dedim ki gel bir...
Bakalım bu programdan sonra ne diyecek?
Eray karar verdi mi? Yavaş yavaş düşünüyorum diyor. Daha emin değilim diyor.
Öyle mi?
Siz mesela bir yerde demişsiniz ki bana oy verenler ne Sayın Erdoğan'a ne Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermezler. Sadece bana verirler demişsiniz.
Hayır.
Bu söylediğiniz mesela Eray'a uymuyor.
Hayır şöyle. Bir kesim var dedim. Erdoğan'a da oy vermek istemiyor. Kılıçdaroğlu'na da oy vermek istemiyor. Ben olmasam da bunlar yine vermez dedim.
Yani size oy vermeyen bir genç ikinci turda oy kullanmayacak mı demek istiyorsunuz siz?
Böyle bir kesim var. Onun için diyorum ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun taraftarlarına, ya incitmeyin. Bunlara böyle kötü laflar söylemeyin. Lazım olur. İşte bakın Cumhuriyet yanıtı.
Muharrem Bey Allah aşkına yeter. Ne olur yeter. Bak şimdi Cumhuriyet'ten de yanıt geldi.
Ama bak şunu göstermem lazım.
Siz de yeteri kadar söylediniz lütfen ama konu buna dönmesin artık.
Peki.
Ben müdahale etmemeye çalışıyorum. Siz mümkün oldukça seçmeninize konuşun, sorularımıza yanıtlayın diye. Partime çok güvendim. Benim hatam partime güvenmek dediniz. Burada biz Canan Hanım'ı misafir ettik.
Siz bana dediniz ki CHP'ye çok sataşıyorsun. Ben o zaman şuna böyle cevap vereceğim. CHP'ye sataşmayacağım. Bu ülkede her sene 1 milyon 200 bin çocuk üniversite sınavına giriyor ya da ilkokula başlıyor. Yani çağ nüfusu 1 milyon 200 ile 300 arası. Bu çocukların %1'i üstün zekalı çocuklar. Yani 12 bin kişi. Bizim her sene elimizde 12 bin civarında, 12 bin civarında üstün yetenekli çocuğumuz var. Bunların 10 bini ziyan oluyor Candaş Bey. Ziyan oluyor bu çocuklar. Benim Cumhurbaşkanlığımda bu çocuklar ziyan olmayacak. Bunların bir kısmı okuyamıyor hiç. Bir kısmı yurt dışına gidiyor. Bu ülkenin en büyük kaynak kaybı budur. İnsan kaybıdır bu. İnsan kaynağının kaybıdır. Bunu telafi edeceğim. Bu ülkeye belki de doğalgazdan da önemli, petrolden de önemli, güneş enerjisinden de önemli, fabrikadan da önemli. En önemli kaybettiğimiz bir insan kaynağı var. Yetenek avcılığı yapacağım. Özel insanlar yetiştireceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda YÖK'te özel insanlar yetiştireceğiz. Sporda, matematikte, resimde, tiyatroda. Bu yetenek avcıları Türkiye'yi dolaşacak. Bunları devletin kontrolünde bu üstün yetenekli çocukları devletin denetimi ve gözetimi altında yetiştireceğiz. Ve bu insan kaynağını zayi etmeyeceğiz. Belki de benim bu ülkeye yapacağım en önemli işlerden birisi bu olacak. Yani hem bu gençlerimizin yurt dışına gidiş kaçışını engelleyeceğiz, hem de bu çocukların ziyan olmasını engelleyeceğiz.
En büyük projeniz ne? Yani seçildim, ben Türkiye'de şunu yapacağım dediğiniz iş ne?
Huzur, huzur, huzur.
Ne demek? Bunu açar mısınız biraz?
Açayım. Yani insanların yüzünü güldürmek istiyorum. Yani herkes şuna inanacak. Diyecek ki üniversite sınavına giren bir çocuk benim sorularım çalınmaz diyecek. Mesela sorular çalınırken Ali Babacan, Davutoğlu tek kelime ses çıkarmadılar. Şimdi nasıl güveneceğim ben bunlara ya? Ne farkları var? Eski AKP, yeni AKP. Benim Cumhurbaşkanlığımda herkes üniversite sınavına güvenecek. Mülakatların hepsini kaldıracağım. Yok mülakat falan.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanı söyledi.
Ben 5 senedir söylüyorum.
Dün söyledi galiba değil mi?
Ben 5 senedir söylüyorum. 5 senedir söylüyorum. Yok öyle mülakat falan.
Yani adaletine inanılacak bu ülkenin. Mahkemeye gittiğinde, ceza aldığında diyecek ki hak ettim. Hak ettim. Adil yargılandım diyecek. Ahlak olacak, ahlak. Ahlak ne? İnsanlar 8500 liraya geçinirken 5 yerden maaş alanlar var. Son vereceğiz bunlara. Böyle bir uygulama olmayacak. Eski milletvekillerini kırpıp kırpıp bakan yardımcısı yapıyorlar, yönetim kurulu üyesi yapıyorlar. Beleşten maaş alıyorlar. Bunların hepsine son vereceğim. Tümüne. Yani projemiz akıl, adalet, ahlak. Barış, büyüme, bölüşme, adil bölüşme. Hakkaniyet, huzur, hukuk. Bunlar yani.
Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ilgili bir değişim planınız var mı? Parlamenter sisteme dönme meselesi Millet İttifakı.
Bu benim elimde değil.
Hı hı.
Bu benim parlamentonun elinde. 360 ile 400 arasında milletvekili dönelim derse Cumhurbaşkanı olarak referanduma götürmeye mecburum. 400'ün üzerinde milletvekili kabul ederse mecbur değilim, takdir hakkı var. Peşinen söylüyorum. 400'ün üzerinde milletvekili kabul ederse referanduma götürmem. Doğrudan onaylarım değişikliği. Referanduma gitmem.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli isimlerinden, daha sonra Memleket Partisi'nde de kurucu isimlerden olan Gaye Hanım tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri döndü.
Hayırlı olsun. Çok daha önce dönmüştü galiba.
Nasıl?
Bilmiyorum. Ben döndüğünü duymuştum. Hayırlı olsun arkadaşımıza.
Bu yüzden bir tartışma yaşadınız mı?
Yok.
Yani neden döndüğüne dair bir konuşma oldu mu aranızda?
Bilmiyorum. Parti bizden ayrılalı çok oldu. Bilmiyorum neden döndüğünü.
Ben daha mı az bağırayım? Ya biri bana demiş ki Candaş daha az bağır. Yani neyse içime içime söyleyeyim yani. Ya şu programda ben mi bağırıyorum yani?
Yok ya.
Bana mı kaldı bağırma işi?
Bence ikimiz de yüksek sesle konuşuyoruz.
Çok iyi. Ben hiç yüksek sesle falan konuşmuyorum.
Ve ben yüksek ses, öğretmenlikten kaynaklanan benimkisi yüksek.
Aksine ses... Ya siz benim misafirimsiniz. Sizinle her konuda hemfikir değilim tabii de sesimi yükselttiysem çok özür dilerim bu arada.
Evet.
Ben hiçbir konuğuma karşı böyle davranmadım.
Yok ya, yok. Yok.
Davranmam yani. Ama sizin üslubunuzda var bu.
Hiçbir sorun.
Bu da yani zaten tanıyoruz.
Hayır, o öğretmenlikle ilgili yüksek ses tonuyla konuşma öğretmenlik hastalığıdır zaten.
Programı bitiriyoruz. Cumhurbaşkanı adayısınız. Seçmenlerinize söylemek istediğiniz son bir sözünüz, iletmek istediğiniz mesajınız var mı?
Umutlarınızı tazeleyin, umutlarınızı yeşertin diyorum. Bugünler geçecek diyorum. Bu ülkeyi uçurumun kenarından çekip alacağız. Güzel günler göreceğiz diyorum.